Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Futbolda şampiyonluğu kıl payı kaptıran Trabzon'da bugünlerde olimpik heyecanı var. Kent, olimpiyat heyecanı var daha doğrusu. Kent yirmi üç otuz Temmuz arasında yapılacak on birinci Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'na ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Hazırlıkları Trabzon iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpiyatları Genel Koordinatörü Nihat Doker'le konuşacağız. Sayın Doker, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi yayınlar.
Maskotunuzla geldiniz.
Evet, maskotumuz her oyunların olmazsa olmazı var. Maskot ve logolar. Bu maskotumuz Hamsi. altı yüz yetmiş dört tane logo ve maskotun arasından seçildi. Ee, Trabzon'un ve Karadeniz'in en iyi simgesi diyebiliriz buna.
Çok da şirin olmuş başındaki şapkası da.
Bunu da size getirdik.
<laughs> Çok da...
Kızınıza götüreceksiniz galiba.
Evet, kızım çok mutlu olur zannediyorum. Çok da sever denizi. Şimdi e, Trabzon'da olması zor oldu mu? Nasıl Trabzon'da olacak bu olimpiyatların?
Tabii Türkiye'de şöyle bir durum söz konusuydu. Bütün uluslararası organizasyonlar Ankara, İstanbul, İzmir'de hı hı. mevcut tesislerin yapısı nedeniyle oralarda yapılıyordu. İlk kez bu oyunlar nedeniyle bu organizasyon Ankara'nın doğusuna gitti ve de özelliği olan bir organizasyon, bir gençlik olimpiyatı, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin bir spor organizasyonu, Trabzon böylesine önemli bir organizasyona ev sahipliği yapacak. on birinci Avrupa Gençlik Olimpiyatları nedeniyle, bu oyunlar nedeniyle Trabzon'da seksen sekiz yıllık Cumhuriyet tarihinde çok önemli spor organizasyonları yapılmış ama olimpiyat bayrağı dalgalanmamıştı. Bir ilk olma özelliği var. bir Ağustos iki bin dokuz tarihinden beri Trabzon'da olimpiyat bayrağı dalgalanıyor. yirmi dört Mayıs iki bin on bir tarihinden itibaren de Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin Atina'da Panathinaikos Stadyumunda bin sekiz yüz doksan altı yılında ilk meşalenin yandığı yerden aldığımız meşalede Hı hı. Türkiye'ye getirildi. O da bir ilk olma özelliği taşıyor.
Peki bu olimpiyatları burada e, Trabzon'da hazırlıkları konuşuruz kuşkusuz ama almak ve Türkiye'ye getirmek zor oldu mu? O anlamda sorun.
Aa, çok teşekkür ederim. Kolay kazanılmış, kolay alınmış bir organizasyon değil. Aynı Büyükler Olimpiyatı gibi beş ülke buraya müracaat etti. Hollanda, Danimarka, Letonya, İtalya ve Türkiye'den Trabzon. Ee, bir buçuk yıllık e, yazışmalar, incelemeler, denetimler sonrasında Hollanda ve Türkiye çekişti finalde ve Trabzon'a verildi.
Nasıl ikna ettiniz? Tesisler, yeterli tesisler var mı Trabzon'da?
Ee,
Mesela özellikle Trabzon'a nasıl?
şimdi
Belki İstanbul ve Ankara olsaydı daha kolay mı ikna olurlardı?
tabii daha kolay oluyor çünkü tesisler mevcut. Mevcut tesisleri gösteriyorsunuz. Burada olmayan tesisler var ama burada da devletin güvencesi var. Devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanımızın imzası var. Her türlü teyit, taahhütleri yerine getireceğiz diye. Turizm Bakanımızın imzası var. Biz turizmle ilgili kısımlarını yapacağız diye. Maliye Bakanımızın imzası var. Biz mevcut tesisleri yapmak için ödenek vereceğiz diye.
Yani Trabzon'un arkasında Ankara var o zaman.
Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün imzası var tabii ki.
Ankara var. Yalnız değilsiniz tabii.
Yani yok, e, organizasyonlar öyle. Uluslararası federasyonlar güvence istiyorlar. Sağlam güvenceler alıyorlar.
Bir de artık son yıllarda e, fark ediyor musunuz? Sanıyorum öyledir. Türkiye artık çok önemli spor organizasyonlarını başarıyla yapan bir ülke durumuna geldi artık. Yani Avrupalı veya Dünya Federasyonları bir organizasyona talip olduğumuzda Türkiye artık bu organizasyonu yapabilir mi tedirginliğinde değiller. Evet, Türkiye bu organizasyonu...
En son Erzurum'da bir e, organizasyon olmuştu.
Ee, Erzurum'u yaptık, Dünya Basketbol Şampiyonası yaptık, Avrupa Voleybol Şampiyonası, Dünya Güreş Şampiyonası.
Üniversiteler arası.
Ferdi branşlarda biz çok önemli spor organizasyonları yaptık ama bunun onlardan bir farkı var. Burada dokuz branş var, kız erkek düşündüğümüz zaman on sekiz branş var. E, dört bin dolayında insan var. Kurallar gereği bütün herkesin aynı yerde kalması gerekiyor. Kurallar gereği e, hiç aksamadan bütün otobüslerin, ulaşımların, yemeğin, güvenliğin, her şeyin e, aksamadan yürümesi gerekiyor. Tek branştan tabii ki çok farklı.
Hangi branşlar var onu da alalım ve
Atletizm, bisiklet, judo, jimnastik, tenis, yüzme, handbol, e, e, basketbol, voleybol, dokuz branş var.
dokuz branş var. Peki hazır mısınız bunlara?
Evet.
Trabzon hazır mı bunları gerçekleştirmeye?
Trabzon bunlara hazır mı? Ee, evet, şu anda yüzde doksan dokuzu ile hazırız. yüzde bir ile çevre düzenlemelerini yapıyoruz. Bazı testlerimizde test yarışmaları yapıldı ve bu testler Türkiye'de ilk olma özelliği de taşıyor Didem Hanım. Hı hı. Dikkatinizi çekerim, yetmiş beş milyonluk ülkede üç büyük ilinin olduğu bir yerde Trabzon'a yapılan tesisler Ankara, İstanbul, İzmir'de dahi yok. yedi bin iki yüz kişilik sadece cimna, e, e, atletizm için yapılmış bir atletizm sahası, yedi bin iki yüz seyirci kapasiteli, altında ısınma salonları, havuzları olan, e, yine Türkiye'de bir ilki olma özelliği taşıyan bin beş yüz seyirci kapasiteli, üstü açılır kapanır bir yüzme havuzu, böylesine önemli.
E bayağı hazırsınız o zaman Nihat Bey.
Yo, her şeyle hazırız. E, dediğiniz gibi devlet arkamızda, yaklaşık üç yüz üç yüz elli milyon T L'lik bir buraya harcama yapılıyor.
Kazanımı ne olacak? Hem Trabzon'un hem Türkiye'nin bu olimpiyatların, genç bir olimpiyattan bahsediyoruz.
on dört on yedi yaş grubu sporcuların katılacağı bir organizasyon. Tabii şehre kazandırdıkları da var. Bu oyunlar nedeniyle şehri değişime uğradı. Kentsel dönüşüm hızlandırıldı. Altyapıları, üst geçitleri, havaalanları ve muhtelif yerleri güzelleştiriliyor. Gelecek olan ülke temsilcilerine, sporcularına gezdirdiğimiz zaman Trabzon'u daha iyi tanıtmak, Türkiye'yi anlatmak için. E bir sonraki yıllarda da bundan sonra ben ona bacasız fabrika diyorum. Trabzon her türlü uluslararası organizasyonu yapabilecek bir duruma geldi.
Peki bizim sporcularımız her dalda yarışabilecekler mi? Kaç sporcumuz yarışacak?
Çok iyi sorular soruyorsunuz. Teşekkür ederim size. Doğru.
Hazırlıklı geldiniz mi Nihat Bey?
Evet, çok iyisiniz. Ben de ama iyiyim.
<laughs> Estağfurullah.
Şöyle söyleyeyim. Ferdi branşlarda e, kotalar var. Kotaları geçen sporcular katılabilecekler ama biz Türkiye olarak da ev sahibi olmamız sıfatıyla hı hı. bu branşların tamamına katılacağız. E, tam kadroyla katılacağız. Takım sporlarında ise e, bütün ülkeler gelemiyorlar. Avrupa Gençler Şampiyonası'nda ilk sekize kalan takımlar gelebiliyor. Ev sahibi olarak biz sekize kalamamış isek bile katılabiliyoruz. Geçmişte E O F şampiyonalarında da bizim önemli başarılarımız var. Ee,
Siz hangi alanlarda Türk sporculardan e, madalya bekliyorsunuz?
hepsinden bekliyoruz ama Geçmişe bak, geçmişe baktığımız zaman çok teşekkür ederim.
Politik konuşmayın şimdi. Özellikle hangi alanlarda kuvvetliyiz?
Ben Atletizm Federasyonu'nda genel sekreteriyim bu arada.
Evet.
Tabii doğal olarak atletizm diyeceğim. Atletizm genel sekreteri olduğum için değil, istatistikler onu gösteriyor. Şu ana kadar atletizmde on iki tane madalya kazanmışız E O F tarihinde.
Güzel, süper.
Sonra judo geliyor. E, basketbolda, voleybolda, bir evvelki voleybolda şampiyon olduk. Hı hı. Judoda madalya bekliyoruz. Yüzmede gelebilir. Jimnastik iyiyiz. Şu anda takımlar da hazırlanıyor. Federasyonlar da kendi ülkemizde yapıldığı için ona hazırlanıyorlar. E, sanıyorum çok iyi bir organizasyon yapacağız. Açılış kapanış bu oyunların unutulmaz bir tarafıdır biliyorsunuz, parçasıdır.
Evet, o görsellik olimpiyatlarda.
Siz de gelecek misiniz? Biz sizi, biz sizi davet ediyoruz.
Vallahi ümit ederim gelirim ama çok yoğunuz. Siyaset de biliyorsunuz, bakın tutuklu ve çok estağfurullah, bizim grubumuz onu fazlasıyla karşılar.
Uçak biletinizi de gönderiyoruz. Bunu kaçırmayın lütfen. Bunu kaçırmayın. Her şeyinizi karşılayacağız.
Sağ olun.
Her şeyinizi rica ediyorum lütfen bulunun.
Emrivaki yapıyorsunuz canlı yayında bana ama merak etmeyin zaten.
Ama bakın bir ilk olacak. Bir ilk olacak. Bu ilki seyredeceksiniz. Açılışla ilgili fazla bilgi vermeyeceğim çünkü gizli kalsın.
Öyle mi?
Meşalesi, meşalenin yakın, yakılması da bir sürpriz olacak. Onu da açıklamayacağız. Trabzon bir ilki yapacak ve e, yaklaşık sekiz on bin dolayında insanı Didem Hanım o tarihlerde orada ayarlayacağız, ağırlayacağız, gezdireceğiz. Bir de turistik boyutunda düşünüyoruz. Onları da gezdirdik. Güzel ve unutulmaz anılarla memleketlerine göndermek istiyoruz.
İnşallah biz de onları Habertürk ekranlarında, Habertürk grubunda yansıtacağız.
Çok teşekkür <laughs> ediyoruz.
Siyaset o kadar çok sıcak ki Nihat Bey.
Evet.
Bakın bir son dakika gelişmesi daha var.
Ne olmuş?
Kılıçdaroğlu çözüm için Adalet Bakanlığı bürokrasisi çalışmalı diyor. Tutuklu vekillerle ilgili olarak meclise bir kriz söz konusu ama biz güzel şeyleri de konuşalım istedik. Çok teşekkürler. Son olarak ilave edeceğiniz varsa alalım. Yani herkes, herkes izleyebilir mi? Mesela Türkiye'den başka yerlerden gelip Trabzon'da bu onu duyurmak isterseniz.
Evet. Oyunların açılışını, oyunların açılışını ve oyunlar süresince canlı yayınları T R T tarafından canlı olarak verilecek. Eurosport tarafından oyunların açılışı canlı verilip özet yayınlar verilecek.
Peki.
Bizim on dakikalık özet görüntülerimizi tüm televizyon kanallarına almak isteyenlere ücretsiz olarak vereceğiz. Hı hı. Ee, yirmi dört Temmuz'da açılış yapacağız. yirmi dokuz Temmuz'da kapatacağız. Tüm spor severleri Trabzon'a bekliyoruz. Trabzon'da bir ilki yaşatmak istiyoruz.
Peki, maskotunuz da çok güzel. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar size de.
Zor bir organizasyona e, elinizin altında var ama umarım başaracaksınız.
Başaracağız. Başaracağız.
Sizin başarmanız Türkiye'nin başarması anlamına geliyor.
Evet.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Avrupa Gençlik Olimpiyatları Genel Koordinatörü Nihat Doker'le konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Doker'e bir kez daha. yirmi üç otuz Temmuz'da Trabzon'da yapılacak bu olimpiyatlar. Biz bugünlük Gün Ortası programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte saat on üçte gün ortasıyla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.